Merhabalar arkadaşlar, Maç Anı Tepki kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Beşiktaş maçına tepki vereceğiz. Biliyorsunuz hafta içi çok güzel bir hafta geçirdik. Galatasaray, Fenerbahçe ve Samsunspor kazandı. Galatasaray moralli, Beşiktaş son ikilik maçını kazandı. Onlar da moralli. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçındaki kadrosuyla sahada. İnşallah bol gollü ve hakemin konuşulmadığı bir maç olur ve Galatasaray'ın kazandığı bir maç olur. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Şimdi maça geçiyoruz.
Jakobs.
Faul hakem. Bak gördün mü?
Çerni top aldı.
Faulü vermedi bile.
Olumsuz şeylere gerek yok.
Ndidi.
Olumsuz şey getirme, boş ver. <clears throat> Gerekirse hakemi de yeneceğiz.
Taç Galatasaray'ın.
Bir şey olmaz.
Jakobs'un yerde kaldığı an.
Ayağını vurmuş. Çarpmış ayağını.
İsmail Jakobs.
Oğlum kart görürsün, bu hakem terstir ha.
Ceza sahası kalabalık. Görev yerine geldi.
Kaleye vur İlkay.
Düdüğünü çaldı. İlkay ve Yunus. İlkay geldi.
İlkay kaleye vur.
İlkay içeriye doğru savunma.
Kaleye vur dedim ya.
Hadi
Kaleye vur
Gökhan Töre'yle
be.
diyor.
karşıladı İlkay. Yunus Akgün.
Çünkü defans girmese gol olabilirdi o.
İsmail Jakobs. Çerni pres yaptı. Kendi topun üzerine. Yaptı ortasını içeriye. Bir kafa Uğurcan.
Aferin Uğurcan, aferin Uğurcan, aferin çocuk.
İki mükemmel hareket. Maçtaki ilk önemli gol şansı. Ceza sahasında çaprazda Orkun vurdu Uğurcan.
Şeyli gelmiş.
İkinci hamle ve gol. Ve gol ve gol ve gol.
Dedim ya hakem şeylik yapmış.
Beşiktaş 1-0 önde. Tammy Abraham.
Hakem ayarlı gelmiş buraya.
Rams Park'ta Beşiktaş 1, Galatasaray 0.
Faulümüzü vermedi ya.
İkinci yakaladığı önemli fırsatta golü buldu Beşiktaş Tammy Abraham'la. İşte Beşiktaş tribünleri. Rams Park'ta Beşiktaş taraftarının gol sevinci.
Hadi bir şey olmaz hadi.
Mücadelede 12. dakika. Burada Torreira faul bekledi. Oyun devam etti. Çerni'nin pası.
Basit.
Orkun hareketlendi. Çaprazda işte böyle vurdu. Uğurcan'dan dönen top Abraham. Kale sahası içinde topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş'ı Rams Park'ta öne geçiriyor.
Ama kale sahasının içinde bir kişi var.
Barış top aldı.
Hadi oğlum.
Barış içeriye baktı. Barış ceza sahasında önü kapandı. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz savunma.
Abi birini sağa kaçın ya.
Çok kalabalık önü. Bilal Ture. Çerni. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs ortası.
Birini sağa kaçın, kaçın.
Djaló uzaklaştırdı Çerni. El Bilal Toure gitti. Davinson Sanchez.
Oğlum gereksiz ya.
Torreira.
Bak etrafını kontrol etmedin ya.
Çerni. Jakobs. Arka arkaya iki takım oyuncularının da pas hataları. Top Torreira'da kaldı. El Bilal Toure kenarda köşe vuruşu kullanıldı. Ceza sahasına doğru Mert. Ceza sahası içinde karambol savunma. Çizgiden döndü maçın hakemi.
Faul verir o. Gol olsa da vermez.
Düdüğü çaldı. Top Beşiktaş'ın.
Ya.
Önce pozisyon bitseydi.
İşte izliyoruz. Ceza
Neyin?
Neresi
sahası içine
Faul yok.
faul burada?
yerde kaldı.
Hiçbir şey yok hiç. Şerefsiz hakem.
Faul yok orada ya.
Burada serbest vuruş.
El var, ayak var.
Kenara dördüncü hakemin uyarısıyla bir sarı kart çıkarttı Yasin Kol.
Demek iyi ısınmamış ondan.
Dışa gönderine bıraktı.
Yorgunluk da var. Liverpool maç çok ağır geçti normal.
Mert dikkatli.
Olabilir böyle şeyler.
Tüm hatlarıyla kendi ceza sahasında Beşiktaş.
Yürüyerek gitmesi iyi bir şey ama.
Kaleye vur lan, alır o içeri.
İlkay yapıyor ortayı. Ceza sahasının arka tarafa Abdülkerim kafayla.
Lan!
Yakın
Dışarı at.
Lan oğlum!
mesafede kale sahası içinde Davinson Sanchez dışarı yaptı.
Ah Davinson!
Nasıl dışarı atarsın ya?
İşte pozisyon ekranlarınızda.
Böyle pozisyonları nerede bulacaksın ya?
Davinson dışarıya.
Olur olur olur. Hadi hadi.
Eğilerek şöyle vursa gol ya.
Şalay hareketlendi. Emirhan karşısında Şalay pasını verdi içeriye. Rasek. İsmail Jakobs.
Jakobs kenarı gör.
Barış Alper Yılmaz oynadı.
Barış düzgün bir orta.
Barış kaleye baktı. Barış vuruyor yandan dışarıya.
Hadi be.
Barış Alper Yılmaz.
Oğlum istiyorsun biliyoruz gol atmak ama mantıklı mantıklı.
İkinci şut denemesi. Barış kale müdahalesi. Çerni girdi araya, top aldı. Abraham topuk pası. Tekrar Çerni. Pasını verdi Rafa Silva'ya. Rafa Silva. Rafa Silva. Ceza sahasına girerken Rafa Silva yerde. Maçın hakemi elini cebine götürdü. Kırmızı kart.
Buyur.
Kırmızı kart çıktı.
Ben <laughs> bunu yapacağını biliyordum zaten.
Beşiktaş'ın fırtınası Rafa Silva.
Dokanmadı bile be.
Galatasaray 10 kişi.
Vay arkadaş.
Hakem dokanmadı bile, dokanmadı.
35. dakika.
Yok, ayağına vurdu galiba.
Rafa Silva.
Davinson bile itiraz etmiyor mesela.
Top attı gitti. İşte izliyoruz. Oynadı. Osimhen'in bulunduğu noktaya. Osimhen faul.
Faul! Kart!
Yok ona kart.
Hani sarı kart?
Victor Osimhen.
Ona yok. Ona yok. Ona kart yok.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Sarı kart göstermesi lazım. Bak çekiyor.
İşte Jamal müdahalesi.
Formadan çekip indiriyor. Sarı kartın nerede?
38. dakika.
Bize var, ona yok.
Victor Osimhen. Orada bir gerginlik.
Aa, saldırıyorlar adama ya.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Adama saldırıyorlar ya.
Yasin Kol. Koşarak gitti oraya.
Adama saldırıyorlar ya.
Yunus pasını verdi, Osimhen hareketlendi. Çaprazda Osimhen, çaprazda savunma. Emirhan'ın müdahalesi.
Hadi olacak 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 hadi. Bırakmayın çocukları.
42. dakika. Emirhan Topçu.
Olacak.
İşte Yunus'un pası.
Saldırın, vazgeçmeyin yeter.
Osimhen böyle hareketlendi. 44. dakika. Torreira yerde faul.
Yeter ama yeter ya.
Hani kart, hani? Hani kart?
Galatasaray kullanacak serbest vuruşu.
Olmaz, gösteremez.
Çağdaş Altay
Yeter ya.
elektronik tabelayı aldı eline. İlkay kullanacak serbest vuruşu. İki kişilik baraj. Galatasaray tribünleri ekranlarınızda. İlkay ve Yunus yine konuşuyorlar. En az 3 dakika gösterildi Rams Park'ta.
Çok uzak.
O süre şu an itibariyle başladı. Yunus'un ortası. Savunmada Ndidi. Abdülkerim. İlkay. Torreira. İlkay.
Hoca!
Yerde kaldı.
Yok yok, vermez.
Çerni'ye pas.
Hiç yapma, vermez.
Oğuzhan kaleyi terk etti.
Bize faul vermez.
Evet arkadaşlar, berbat bir ilk yarı, bir kırmızı kart gördük. Beşiktaş 1-0 öne geçti. 10 kişiyiz. Bakalım ne olacak ikinci yarı. İnşallah hakemin daha iyi olduğu bir maç olur. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Haydi Galatasaray.
Roland Sallai. Orkun karşısında. Şalay pasını verdi. Osimhen hareketlendi.
Hadi Osi.
Jalo karşısında. Victor Osimhen. Osimhen'in ortası. Ceza sahasına Barış yüklendi. Gökhan'ın müdahalesi. İlkay. Abdülkerim. Jakobs dokundu.
Ah, aferin aferin aferin, olur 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 olur, hadi.
Zemin kaygan, top oyun alanının dışında. Jakobs'un mücadelesi.
Vazgeçmeyin hadi.
Galatasaray'ın az önce Torreira'dan geldi. Ndidi. Pres var. Torreira dokundu.
Vur lan!
Gol pozisyonu.
Gol! Gol! İlkay Gündoğan! Gol!
İlkay. Derbide skor 1-1.
Aslanım benim, devam edin ya.
Galatasaray Beşiktaş 1.
Vazgeçmeyin lan. Korkuyorlar oğlum, 10 kişi bile kontra atak oynuyor adamlar ya.
Galatasaray formasıyla ilk golünü derbide atıyor İlkay. Rams Park'ta sevinme sırası Galatasaray'da.
Hadi vazgeçmeyin, yeneriz biz bunu, 10 kişi de yeneriz.
Sağ kanada Gökhan'a. Barış Alper girdi araya, top aldı.
Aferin Barış.
Barış Alper Yılmaz bir de çalım attı.
Kart!
Yerde kaldı.
Kart, sarı, kırmızı kart.
Kart!
Sarı çıktı. Gökhan Saz'da.
Geç kaldın hakem.
Yunus hareketlendi.
Hayırdır hakem?
Faul dedi. Abdullah pozisyona Osimhen karar vermiyor.
Topu aldık ya.
Neye faul verdi? Gerçekten izlemek istiyorum. Neye faul verdin?
Gole gidecek takım.
Ya abi bunun neyine faul
İşte pozisyon bu.
Adam tutuyor bizimkini tutuyor.
verdin ya?
Orkun.
Bizim futbolcuyu tutuyor.
Sol kanada Jurasek.
Yerden bir top Lemina.
Bizim futbolcuyu tutuyor.
Siyah beyazlılarda Sergen Yalçın.
Yan hakem de lan bunlar hakikaten.
Cengiz Ünder'i. İlkay'ın pası Şalay'ın önündeki boşluğa.
Yürü oğlum.
Şalay top aldı. Şalay bekledi arkadaşlarını. Osimhen içeride.
Doğru söylüyor.
Bu arada
Başka
Hayırdır hakem?
Yine ne oldu ya? Yine ne oldu ya? Devam et dedin offside'e.
Offside'den devam ettiriyorum. Gol atacağız ya, ondandır o.
elini kaldırdı.
Ya böyle saçma bir şey olur mu?
Ya devam et dedin ya.
Burada
Kendine atmış şimdi.
offside'ı gördüm, avantaj demişti.
Vaz mı geçiyorsun anasını satayım ya?
Ya böyle
Kenara bir sarı kart çıktı.
Ne yapıyorsun sen ya? Devam diyorsun, sonra nasıl vazgeçersin?
kural hatası yapıyor. Durmadan kural hatası. İkinci kural hatası bu.
Bozmayın oğlum moralinizi. Devam edin lan.
Hakem bayrağını kaldırmıştı.
Devam edin. Takılmayın bunlar.
Yok dedi. Devam edin dedi. Oyunu durdurdu.
Ya gole gidiyoruz ya.
En direkt vuruş kullanılacak.
Boş ver. Biz alacağız bu maçı.
Bütün Galatasaraylı oyuncular itiraz etti.
Hadi oğlum. Devam devam.
70 dakikalık bölüm geride kaldı. Skor 1-1 derbide. Gökhan.
Uğurhan.
Olur olur.
Cengiz.
Arada hatalı pasta olacak.
Sağ kanada pas.
Çok büyük hata ama bu.
Ndidi.
Jakobs toplar onu.
Çok büyük hata.
Orkun.
Çok.
Toplarlar oraya. Taç Galatasaray'ın.
Çizgi üzerinde taç Galatasaray'ın.
Aferin Barış.
Oynayın çocuklar, oynayın. Vazgeçmeyin, biz Galatasaray'ız anasını.
Uğurcan böyle yapma ya. Kötü oldu bu.
Cengiz'in pası. Rafa Silva hareketlendi. Uğurcan çıktı.
Aferin Uğurcan. Aferin Uğurcan. Aferin çocuk. Takip et oyunu böyle Muslera gibi.
Taç kullanacak Beşiktaş.
Ne oldu? Kim öldü?
Yasin Kol.
Dinlenecek.
Dışı doğru gidiyor.
Dinlendirecek. At dışarı. At dışarı. Dışarı çıkart. Dışarı çıkartsana hakem.
Gabriel Sara.
Aferin. Güzel çıktınız. Çok güzel. Aferin çocuklar be.
Yakup.
Kimse yok zaten, ileride vursan ne olacak?
Eden. Eden'in pası Jakobs'a.
Hadi ya kopsun.
Jakob top hareket halinde sol kanattan geliyor.
Hadi oğlum. Yürü oğlum.
Galatasaray. Jakobs yerden gönderdi.
Ah.
Jalo Osimhen koştu.
Lan koşun lan şu topa lan biraz.
Rasat.
10 kişiyiz, 10. Liverpool maçtan sonra yoruldular artık.
Emine Ture. Rafa Silva.
İyi direniyorlar yine.
Cengiz. Tekrar Orkun. Orkun pasını verdi.
Offside.
Cengiz top aldı.
Sait hakem.
Offside.
Cengiz çaprazda.
Vermez.
Cengiz'den bir çalım arkasına
Offside. Offside.
Vermez.
doğru.
Vermez.
Uğurcan çıkardı.
Net offside be.
Vermez.
Galatasaraylı futbolcuların offside itirazı vardı orada.
Yokmuş be.
Yok değilmiş.
İlk anda öyle gözüktü ama yokmuş.
Cengiz'in vuruşunda Uğurcan.
Evet, heyecanlandık ama offside yokmuş.
El Bilal Toure.
<clears throat> Hala itiraz ediyor.
Orkun itirazdan gördü. Sarı kart arka arkaya.
Ya açık açık.
Topsuz alanda vurmuş. Bak. Bak. Top.
Açık açık.
Kırmızı kart bu.
Yarıda kaldı pozisyonu.
Açık açık. Bu
Sarı kart değil.
Çağdaş Altay.
direkt kırmızı da olabilir.
Mücadele 4 dakika daha oynanacak dedi. Hatanın telafisinin olmayacağı zaman dilimi Rams Park'ta başlıyor. Icardi'nin bulunduğu noktaya. Uduokhai, Torreira.
Aa oğlum kimse o tarafta <laughs> oğlum.
Özür diledi arkadaşlarından.
Ya Torreira ne yapıyorsun be?
Ya canı sağ olsun.
Torreira.
Yapacak bir şey yok.
Hayır, ayağımızda top. Niye veriyoruz?
Yapacak bir şey yok. İstem dışı oluyor bazen.
Icardi'ye doğru Icardi bıraktı. Eren sol tarafta topu aldı.
Hadi oğlum.
Eren de geliyor Galatasaray. Eren pasını verdi Icardi'ye. Icardi kurtardı çaprazda. Icardi.
Oh, hadi be.
Jalo.
Bir kurtarabilse takacak onu ya.
Mert. El Bilal Toure. Lemina. Torreira. Abdülkerim. Gabriel Sara. Bir çalım aldı.
Faul.
Ağzına sıçıyorlar ya.
Serbest vuruş. 90 artı 3. dakika.
Hadi oğlum hadi. Atarız lan.
Sara topun başında. Sara'nın ortası. İçeriye. Icardi. Sekti. Jalo. Icardi. Mücadele devam ediyor Icardi. Lemina.
Düşürmediler mi yani?
Basit.
Lemina. Yine Icardi'nin bulunduğu noktaya. Yakan kafayla indirdi Torreira. Tek top oynadı Sané'ye. Sané. Tekrar Torreira.
Hadi be!
Rafa Silva topu aldı. Gabriel Sara. Saatine baktı Yasin Kol.
Aferin, aferin, aferin.
90 artı 3 bitti. 90 artı 4. dakika.
Evet arkadaşlar. Çok zor bir Liverpool maçının sonrasında çok zor bir Beşiktaş maçı oynadık. Gol yedik. Kırmızı kart gördük ki kırmızı kart doğruydu. 10 kişiyle ilk yarı 1-0 geride kapattığımız ikinci yarıda 10 kişi olmamıza rağmen çok güzel bir top oynadık. Pozisyonları da bulduk. Torreira'nın baskısıyla İlkay Gündoğan'ın Galatasaray forması altındaki ilk golüyle 1-1 berabere kaldık. Yine de yenilmedik. Yine de ayakta durduk ve mücadelesi için Galatasaray'a teşekkür ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık. Bu çocuklar bu maçta galibiyeti bile yakalayabilirlerdi. Ama olmadı. Sağlık olsun. 10 kişiyle 1 puan Beşiktaş karşısında yine de oldukça iyi bir puan. Evet, Galatasaray'ı tebrik ediyorum ben açık söylemek gerekirse ikinci yarıdaki mücadeleden dolayı. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.